Ya adamın kötü şarkısı olmaz mı ya abi?
Yok.
Adam yaşanmışlıkları
Sen varken düşlerimde, sen varken özlemimde, yaralı yaralı.
Bir de duyguyu da veriyor söylerken sesi. Tamam, sırıtma.
Yaralı yaralı bıraktın beni sen.
Ya bu adam bir yerde söylese gelir dinlerim. Yemin ediyorum dilerim.
Kırıldı kanadım, kalbim
yaralı,
gönlüm yaralı. En güzel yarınlarla sen açtın aramı. En güzel yarın.
Benim ortak, bataktaki ortak. Yani bakma yeniyoruz yani. Bu da bizim kek. Biri de burada bak. Bu da biraderim.
Şimdi bu videoyu paylaşacaksın ya. İzleyenler diyecek ki kesin bu playback yapıyor.
Abi sen
Aynen.
Sonra hanım diyecek, sen
Nasıl sese baksana, nasıl playback yapıyor.
Vallahi diyecekler ki ulan bu ses bu adamdan mı çıkıyor? Kesin playback yapıyor.